Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Make Good Choices oynuyoruz. Videoyu beğenip kanala basarsanız sevinirim. Bu oyunun amacı şu: yolda yürürken başımıza saçma sapan olaylar geliyor. O olaylardan kurtulmaya çalışıyoruz. Eve varmaya çalışırken başımıza saçma saçma olaylar geliyormuş. Oyunun yazdığı açıklamada bu. Bakın böyle saçma bir şekilde öldük. Ne oldu? Motor patladı. Motor patladığı için motordan uzakta geçmemiz lazım. Bu kafamıza düşmesin be.
Biliyordum böyle olacağını.
Motor patlıyorsa şuradan gidelim. E bir sefer de bu araba patlayacak. Çalışıyor bu. Bunun yanından geçmem. Tamam, şuradan gidelim. An Ağzına tükürdüğüm çöp kovası patladı şimdi de. Şaka mısın oğlum? E ne yapacağız? Tek yol şura şu an. Ha, başka yol kalmadı. Patlama.
O ses neydi lan? Bacımın kızlık zarını patlattılar.
Patlama patlama. Ağzına tükürdüğüm. Oğlum bir dur. E ben nereden gideceğim? Buradan gidiyorum. Aha, motor yok. Düşme lan üstüme. Kurtulduk. İlk yerden kurtulduk. Buradan gidersek bu direkt üstümüze düşebilir. Şuradan gidersek direkt düşse bile ölmeyiz. Ne oldu? E hareket edemiyorum. Ya ananı. Oğlum boru nasıl patladı ya? Yani anlamadım o neyi. <laughs>
Benim oğlum sakattır.
ee, boru yok, boru yok. Tamam, boru yoksa şuradan gidebiliriz. Bu tenti üstümüze düşmesin. Ya ananı avradını ya. <laughs> Oğlum sola kayacaktım. Sola kayarken üstüme düştü ya. Ah! Oğlum şaka mısın? Üstüme düşmüyordu bu, niye düştü birden? Ama karşıda araba yok. Şöyle gidelim. Buradan da şöyle. Oo, güzel yol kat ettik. Nereden baksan oradan adım gittik. <laughs> Şuradan geçsek. Orada da balkon üstümüze devrilmesin. Şuradan gidelim. Çöp var orada. Oradan gitmem. Buradan gidersem direkt üstüme düşecek muhtemelen. Düşme, tamam mı üstüme? Düşme. Şimdi şöyle. Buradan nereye gidebiliriz? Şuraya gitmeyelim. Motor var orada. Buradan gidersem muhtemelen şu tabela düşecek üstüme. En mantıklısı şöyle gitmek. Oo, güzel geldik. Nereden baksan yirmi adım geldik. Ee, direkt üstüme düşebilir. E buradan gidersem buradan da düşebilir. Karşıya geçsek motor üstüme gelebilir. Aa, düşmedi lan üstüme. Ya ananı ananı. <laughs>
Oo!
Şöyle gidelim. Ne oldu? Göt gibi kalırsan öyle düşemedin değil mi? İçinde kaldı.
Oo!
Ya görmedim onu, görmedim.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Şu aradan gitsek. <laughs> Direği unuttum bu sefer de. Adam var lan orada.
Niye bizi izliyor? Ya ananı avradını, balkonda düşme ama, balkonda düşme. Nasıl düşebilirsin oğlum sen ya? Bu sefer şuradan gidelim. Adam üstümüze atlamasın lan. Şöyle gidelim. Şimdi bu araba bu tarafa doğru geliyor. Ben böyle gidersem bu araba bana gelip çarpmasın. Koşsam geçebilir miyim acaba? Deneyeceğim. Ya ananı avradını ya. <laughs> Yeter ama oğlum, şaka mısın ya? Araba da gelip çarpmayı versin bir kere ya. Ne olacak ya? Direkt lütfen üstüme düşme kankam benim. Lütfen, gözünü seveyim. <laughs> Gözümü kapattım. İzin versene geçeyim götelek. Şu an herhangi bir şeyin olmaması lazım.
Allahu Akbar!
Oğlum geç ama, ona da geç ya. Yani şu an
Senin kafanı sikeyim.
başka şansım yok gibi diyecektim. Ana ne <laughs> Çöp var, çöp patlar. Klima var, klima düşer. Araba var, araba patlar. Direk var, götüme girer.
Sapık mısın lan sen?
Bu ne oğlum? Direğin düşmemesi lazım. Düşmedi, güzel. Sokağın sonundan döneyim desem nasıl şunları geçeceğim? Buradan gitsem araba bana giriyor. Şu ikisinden birinin patlamaması lazım. Oradan gittiğimizde şu patlıyordu. Şu araba patlıyordu daha doğrusu. İkisinden birinin patlamaması lazım. Önce şunu deneyeceğim. Sonra şunu deneyeceğim. Bir şekilde denememiz lazım. <laughs> Yeter ama ananı şimdi senin ama ya.
Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu.
Balkon yok, üstüme de düşmez. Buradan ses geliyor şöyle. Motor patlayabilir <laughs> böyle. Anasının amı olabilir şöyle. Uh, geldik yine. Şimdi motoru deneyeceğiz. Ya geçmedim ben oraya. Geçmedim. Geçmedim. Tam alı seni. Işık mı yanıyor? Bir dakika. Ya
Benim oğlum sakattır.
<laughs> Sikerim. <laughs> Direk varmış. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burada da bomba var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Nasıl yapacağım ben şimdi? O zaman bunun düşmemesi lazım mantık olarak. Yani en azından bir yol olması gerekiyor değil mi? Klima var orada. Balkon var. Bu var. Bu var. Bunun düşmemesi lazım. Çözdüm. Çözdüm. Yeşil yanıyor. Ya! <laughs> Direği unuttum yine. Direği unuttum yine. Direği unuttum. Amına kodumunu.
Çözdüm çözdüm.
<laughs> Bak lütfen çarpma bana. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, çarpma. Tamam. Tamam güzel. Ne oldu? Aa, oyun dondu birden, ben dedim ne oluyor? Şimdi buradan geçersem bu direkt üstüme düş düşmemesi lazım. Sen niye oradasın? Sen niye oradasın? Çanak gibi çanak girim sana. Geldik, tamam. Sakiniz. Şu yavşak orada mı orada? Şimdi buradan geçersem bu göt veren üst... Hareket etmedim! Ah! Ah! Çıldırtma beni. Yemin ediyorum çıldırtıyorsun beni ya. Çıldırtıyorsun beni ya. Kanka hareket etmedim. Nasıl düşebilirsin sen? Salak mısın acaba? Hı?
<laughs> Benim şuradan ortadan gideceğim. Ya bu girecek bana ya bu girecek kanka, ama olmaz ki böyle. Ananı ama. Bisikletler var burada. Balkon var. Balkon üstüne düşme ihtimali yüzde doksan. Düşer mi acaba? Şöyle gideceğim. Ama buradan nereye gideceğim işte şimdi. Ya bu girecek ya bu girecek. Burada yok. Şöyle. <laughs> Şuradaki patlama ihtimali var göteleyin. Şuraya geçtik. Şuradan şuraya. Buradan yolun ortasına. Yolun ortasından direkt var. Direkt götümüze girdiğini düşünürsek. Şu aradan geçersek. Şu ikisinden birinin patlama olasılığı ne? yüzde yüz. Bu patlaması bu patlar. Bu patlaması bu patlar. Her türlü götümüze girer bir şey. Şuradan geçtik diyelim. Bu direğin üstümüze düşme olasılığı ne? yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz. Bu aradan gidersek peki balkonun düşme ihtimali var. Ama balkonun düşme ihtimali daha az. Şimdi şöyle. Bir şey var mı? Ne düştü? Ne oldu? Olay ne? Oğlum bari ne olduğunu söyleseydin kanka. Çöp var orada. O çöpün patlamaması için şuradan. Tamam mı? Sen patlamıyorsun dedim. Ne patladı yine ya? Sen mi patladın? Ananı avradını seni. Ortamalı seni. Ortamalı.
Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu.
Sen düşmüyordun değil mi? Düşüyordun sen. Sen patlıyordun. Sen düşüyordun. Sen götüne giriyordun. Ya senin ne işin var orada kanka? Senin ananı şimdi.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Koş. <laughs>
Allah kurtarsın.
Ortamalı seni. Beklesene beni, geçeyim bir geçeyim. Işık yanıyordu o sıra. Işık ışık. Göt herif seni, göt herif. İki saniye bekleyemiyor musun? Sabırsız köpek seni. Yan. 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 Ananın am. Am. <laughs> Çıldıracağım ama ya. Burada bir şey yok, herhangi bir şey. Çöp kutusu var orada. Oradan gitmemem lazım. Huhu, sonunda buraya da gelebildim. Şu aradan geçer miyim? Şöyle gidersek. Klima var. Buradan gidemem. Araba da var orada. Buradan hiçbir şekilde geçemem. Şuradan herhangi bir şey. Şu var kafama düşebilecek. Direk var.
Amına kodumun çöp kutusu niye patlıyor?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya bu varmış oğlum orada. O yüzden patlıyormuş orası. Şimdi şuradan geçebilir miyim? Şuraya gelirsem patlarım. Buradan geçitmez bura o zaman. Şimdi buradan da geçemeyeceğim. Buradan geçmem lazım kanka bak. Senin düşmemen lazım. Düşersen anana söverim.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Anana söverim senin ama. Direkt gibi var ya. Alayım senin o ananı.
Allah Allah, süpermeki.
Çöp kovası var orada. Oradan geçemem. Motor var. Şu aradan gitmem lazım da işte. Ama bu düşmüyor, bu düşüyor kanka. Şaka mı bu? Lütfen düşme üstüme, lütfen. Lütfen düşme. Çöp kovası var. Şöyle. Şimdi buradan şu aradan geçebilir miyim? Tam şuradan. Buradan geçemem. Klima var. İçine girersem acaba? Aa, gerçi orada da çöp kovası var ki. Deneyeceğim. Ne oldu yine ya? Son deneme. Geçtim geçtim. Geçemedim. Sikerim, oynamıyorum. Buradan. Şuradan. Yemin ediyorum az kalmıştı, patlatıyordu bizi. Sikerim, oynamıyorum bu oyunu ya. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone sevinirim. Bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok yordu kanka.